Kimi aradınız beyefendi?
Tarık Bey'le görüşecektim.
Buyurun. Babam çalışma odasında efendim. Siz salona buyurun, kendisine haber vereyim.
Muratçığım sen ha? Gözlerime inanamıyorum. Hiç değişmemişsin. Hala o yakışıklı Murat'sın.
Sen de öyle.
Ee, kızım gel. Seni en eski meslek arkadaşımla tanıştırayım. Doktor Murat, kızım Leyla.
Memnun oldum efendim.
Ben de yavrum.
Sen bize iki kahve söyleyiver.
Allah bağışlasın. Çok güzel bir kızım var.
Haklısın, güzeldir kızım. Ee, senin çocuğun var mı?
Var. Kızımdan biraz büyük bir oğlum var benim de.